Eğer nefsimizi Allah'tan daha çok seviyorsak, bu durumda hayatı yaşarken Rabbim benden ne istiyor, nasıl emretmiştir, nasıl razıdır, nasıl seviyor diyemiyoruz. Nefsimiz bize neyi söylüyorsa onun peşinden gidiyor, onun söylediğini uyguluyoruz. Böyle olunca da kardeş olamıyoruz, rahmet olamıyoruz. Hataya, kusura karşı af ve mağfiret olamıyoruz. Sorun burada. Sorun iman sorunudur. Allah'a iman, Allah'ı her şeyden çok, canından çok sevip, Allah için sevme, sevememe sorunudur. Sevmeyince kardeş olamıyoruz. Kardeşlik olmaz. Görüyoruz ümmetin halini, ben müminim, Müslümanım diyenlerin halini görüyoruz. Sevmek yerine tam tersine eleştirmeyi tercih ediyor, kötülemeyi tercih ediyor, kibirlenmeyi, büyüklenmeyi tercih ediyor. Kendini hakta, diğer müminleri de batılda görmeyi tercih ediyor. Eğer Allah tartışmayın, yoksa sonra rayhanızı kaybedersiniz dedi. Rayha imanın kokusudur. Aşkın, muhabbetin, o sevginin kokusudur. Rayhamızı kaybetmişiz onun için. Onun için kardeş olamıyoruz. Niye? O rayhayı alabilecek iman yok da ondan. Yani birinde zerre kadar iman varsa, yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorsa, onun bir imanı vardır. Allah'a muhabbeti vardır. Allah'ı kabul etmişliği vardır. Bu durumda senin imanın o imanı sevmesi gerekir. Ne kadarsa o iman, o kadar en azından sevmesi gerekir. Allah için. Eğer o Allah diyorsa, Allah da ona kulum demiştir. Ve o senin kardeşin. O senin mümin kardeşin. Değilse, iman etmemişse, bu durumda o da senin insan kardeşin, Hazreti Adem'den kardeşin. Bununla beraber ona karşı da sorumlulukların vardır. Onu imana davet etmek, hidayete davet etmek, ona yardım etmek. Nasıl ki zahiri olarak biri eğer dardaysa, sıkıntıdaysa, o kim olursa olsun, yere düşmüşse, Onun dini sorulur mu? Hayır. Ne yapman lazım? Tutup kaldırman lazım. Açsa doyurman lazım. Yolunu kaybetmişse yolu göstermen lazım. Hastaysa yardım etmeye çalışman lazım. Biri eğer Allah'ı unutmuşsa, kendini unutmuşsa, kim olduğunu unutmuşsa ya da yanlış anlamışsa, ondan daha mazlum kimse var mıdır? Şeytanın tuzağına düşmüşse, şeytan ona binmişse, onu cehenneme sürüklüyorsa, insanlara düşman yapmışsa, yapman gereken şey nedir? Ona yardım etmek. Allah'a davet etmek, imana davet etmek. Bunu yaparken böyle söyleyerek değil, konuşarak değil. Herkes doğruyu söyleyebilir. Mesele onun doğruda olmuş olmasıdır. O doğruluğun onun gönlünde imana, aşka, muhabbete dönüşüp o muhabbeti saçmasıdır. Onun Resulullah Efendimizin ahlakına bürünmüş olmasıdır. O ahlakı üzerinde göstermesidir. O zaman nuru saçmış olur. Allah'ın nurunu saçmış olur. Allah'ın El Esmaül Hüsna'sının güzelliğinin nurunu saçmış olur. Yoksa yoksa sadece konuşmuş, konuştuğu da yalandır. En ufak bir şeyde hemen eğer nefsi kızıyorsa, hemen isyan ediyorsa, hemen küsüyorsa, hemen darılıyorsa, bu durumda Allah'ı kendi nefsinden daha çok sevmemiştir. Bu evet, kamil bir iman değildir. Kamil iman böyle olmaz. Resulullah Efendimiz'i temsil etmek böyle olmaz. Ona iman etmek böyle değildir. Ona tabi olmak böyle değildir. Tabi olmak onun yaptığını yapmaktır. Onun olduğu gibi olmaya çalışmaktır. Elinden geldiğince, gücünün yettiğince nefsine güç yetirmelidir. Nefsine sus diyebilmelidir. Böyle olunca ne olur? Başlar kendi gönlünde tartışmaya. Ne olur? Rayhayı kaybeder. Kardeşine olan sevgisini kaybeder. Bir kul eğer La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorsa, o senin kardeşin, Allah müminler kardeştir dedi. Ve bununla beraber sen sadece onun söylediğine bakman lazım. Eksiği olur, yanlışı olur, sana düşen hakkı, hakikati olduğu gibi ortaya koymaktır. Peygamberin gibi. Bunun tek çaresi nedir? Allah'ın vahyini olduğu gibi söylemektir. Dilerse kabul eder, dilerse kabul etmez. Dilerse anlar, dilerse anlamaz, anlamak istemez.
Ama her bir mümine düşen Allah'ın nurunu saçmaktır. Allah'ın nurunu saçınca karanlıklar aydınlanır. Karanlığa küfretmekle, hakaret etmekle karanlık aydınlanmaz. Tam tersine daha da kararır. Onun için Allah'ın nurunu saçmayı kaybetmişiz.